Beş. Ve işte atölye kurulalı üç yıl, Vera Pavlovna evleneli ise üç yıldan biraz daha fazla oluyor. Nasıl da sessiz, nasıl da çalışıp didinmeyle dolu dolu geçti bu yıllar. Huzur dolu, sevinç dolu, pek çok iyi ve güzel şeylerle dolu. Vera Pavlovna uyandı mı yatağında uzun süre keyif çatıyor. Yatak keyfini çok seviyor. Uyandı mı yatağında tatlı tatlı kestirmeye başlıyor. Ya da hayır, kestirme değil bu. Daha neler yapabileceğini düşünüyor. Uyanıyor ve hayır, ne kestiriyor ne de düşünüyor. Ya da evet düşünüyor. Sabah sıcacık bir yatakta uyanıp keyif çatmak ne güzel ne hoş bir şey. Ne kadar zaman sürüyor bu yatak keyfi? Ta ki nötr odadan, pardon nötr odadan değil, nötr odaların birinden, çünkü artık iki nötr odaları var. Unutmayalım, evliliklerinin dördüncü yılı bu. Evet, ta ki nötr odaların birinden kocası, yani bir tanesi, Veroçka uyandın mı diye seslenene kadar. Evet bir tanem uyandım. Demek kocası çayı demlemiş. Sabahları çayı o demliyor. Ve Vera Pavlovna, hayır, kendi odasında, o yalnızca Veroçka'dır, giyinmeye başlıyor. Ne kadar da uzun sürüyor giyinmesi. Hayır, hiç de uzun sürmüyor. Çok çabuktur giyinmesi. Bir anda bitirir bu işi. Yalnız yıkanması uzun sürüyor. Suyla uzun süre oynuyor. Çok seviyor suyu. Sonra uzun uzun saçlarını tarıyor. Hayır, taranma işi de uzun sürmüyor. Saçlarını çok sevdiği için oynuyor onlarla. Yalnız bazen tuvaletinin önemli bir ögesi olan pabuçlarını giyerken epey oyalanıyor. Pabuç onda bir tutku. Giyim kuşamı aslında çok sadedir ama pabuçları her zaman harikadır. İşte çay için odasından çıkıyor, kocasını kucaklıyor. Nasıl uyudun bir tanem? Çay içerken kocasına bir yığın boş şeylerden ve boş olmayan şeylerden söz ediyor. Vera Pavlovna ama o sabah çayı sırasında da Veroçka'dır. Çaydan çok kaymağa yöneliyor. Çay onun için kaymak yemeye bahanedir. Bardağının yarıdan çoğunu kaymakla dolduruyor. Kaymak onun tutkusudur. Petersburg'da kaymağın iyisini bulmak epey zor. Ama Veroçka katkısız gerçek kaymağın nerede satıldığını buldu. Kaymağını hep oradan alıyor. Düşlerinden biri de bir ineğinin olması. Neden olmasın? İşler şimdi gittiği gibi giderse bir yıla kalmaz bu düşü de gerçekleşir. Ama işte bu arada saat on oluyor. Bir tanem derslerine ya da işine gidiyor. Bu sıralar bir fabrikatörün bürosunda bir işi var. Vera Pavlovna artık o ertesi sabaha kadar değişmez bir biçimde yalnızca Vera Pavlovna'dır. Kendini ev işlerine veriyor. Evet, yanında genç bir kız çalışıyor ama ona çeşitli işleri öğretmek gerekiyor. Tam kızın birine her şeyi öğretiyor, sıra bir başkasının yetiştirilmesine geliyor. Vera Pavlovna'da hiçbir kız uzun süreli kalmıyor. En çok altı yedi ay. Sonra kızlar evleniyorlar. Vera Pavlovna'ya da yeni pelerinler, bluzlar dikmek düşüyor. Sonra düğün analıkları olmak. Artık geri çeviremiyor bu isteği. Hayır diyemezsiniz Vera Pavlovna. Her şeyi yapan, kotaran sizsiniz. Kesinlikle sizden başkası olamaz.
Evet, ev ve evle ilgili bu tür işler başlı başına bir uğraştır. Sonra derslerine gitme zamanı geliyor. Dersleri de az sayılmaz. Haftada on saat kadar. Fazlası gerçekten fazla oluyor. Her zaman da yetmez. Derslere gitmeden önce uzunca bir süre için atölyeye uğramak gerekiyor. Ders dönüşü yine atölye. En azından bir göz atmak için. Bu arada öğle oluyor ve bir tanemle yemeğe oturuyorlar. Yemekte sık sık konukları oluyor. Bir, en çok iki kişi. Daha fazla olursa yemek yetmeyeceği için yeni yemek pişirmeye mutfağa geçmek ve telaşlı bir koşturmaca gerekiyor. Eğer eve yorgun dönmüşse yemekleri oldukça basit oluyor. Çünkü böyle durumlarda odasına girip dinleniyor ve yemek de sabah kendisinin başladığı ama yardımcısının tamamladığı biçimiyle sofraya geliyor. Ama eğer yorgun dönmemişse mutfakta müthiş bir çalışmadır başlıyor ve var olan yemeğe ek bir şeyler hazırlanıyor. Hamur işi bir tatlı ama en çok da kaymakla yenecek bir tatlı. Kaymak yemeğe bahane olsun da ne olursa olsun Vera Pavlovna için. Yemek sırasında Vera Pavlovna gene bir şeyler anlatıyor, bir şeyler soruyor ama daha çok anlatıyor. Nasıl anlatmasın? Yalnızca atölyede olup bitenler bile yeter. Yemekten sonra bir tanemle on on beş dakika kadar daha oturuyorlar. Sonra haydi hoşça kal. Herkes odasına çekiliyor. Böylece Vera Pavlovna yeniden kendi yatağındadır. Kitap okuyor, yatak keyfi yapıyor, uyuduğu bile oluyor. Hatta sık sık yapıyor bunu. Hatta haftanın üç dört günü bu uykuların bir bir buçuk saat sürdüğü bile oluyor. Bu da onun zayıflığı. Bir tür alışkanlık işte. Hatta belki kaba bir alışkanlık ama Vera Pavlovna öğle yemeklerinden sonra uyku bastırdı mı uyuyor. Hatta bu amaçla odasına çekiliyor. Ve o bu kaba diye nitelenebilecek alışkanlığından hiç utanmıyor. Bir buçuk iki saat kadar uyuduktan ya da yatak keyfi yaptıktan sonra kalkıyor, giyiniyor ve yine atölyeye gidip akşam çayına dek orada kalıyor. Akşam konukları yoksa yine bir tanemle çay sohbeti yapılıyor. Atölyede olup bitenler anlatılıyor ve karı koca nötr odada yarım saat kadar oturuyorlar. Sonra, sonrası Allah rahatlık versin bir tanem. Birbirlerini öpüyorlar ve ertesi sabahki çay beraberliğine kadar ayrılıyorlar. Vera Pavlovna artık odasındadır. Burada sabahın ikisine kadar çalışıyor, okuyor, okumaktan yoruldu mu piyano başında dinleniyor. Piyano onun odasında duruyor. Yeni aldılar piyanolarını. Daha önce kiralık bir piyanoları vardı. Yeni bir piyano almak da onlar için büyük bir sevinç oldu. Üstelik de oldukça ucuz almışlardı. Topu topu yüz rubleye. Erar marka. Küçük, eski bir piyanoydu. yetmiş ruble de akordunu ödemişlerdi ama sesi bir harikaydı piyanonun. Arada bir bir tanem onun odasına gelip piyano eşliğinde söylediği şarkıları dinliyor. Ama bu gerçekten pek seyrek oluyor. Çünkü bir tanemin işleri çok. İşte akşamları böyle geçiyor. İş, okuma, piyano, şarkı ama daha çok okuma ve şarkı. Bu tabii evde konuk yoksa böyle. Ama çoğu kez konukları oluyor. Genç insanlar bunlar. Bir tanemden, hatta Vera Pavlovna'dan bile genç insanlar. Aralarında atölyede öğretmenlik yapan üniversite öğrencileri de var. Tümü de Lopuhov'a hayran. Büyük saygı duyuyorlar ona ve kendisini Petersburg'un en mükemmel kafalarından biri sayıyorlar. Bunda da belki yanılmıyorlar. Lopuhov'la ilişkilerinin asıl nedeni de bu zaten. Dimitri Sergeyiç'le konuşmaktan çok yararlandıklarını söylüyorlar.
Vera Pavlovna'ya karşı sınırsız bir saygı ve hayranlık duyuyorlar. Vera Pavlovna da onların elini öpmelerine hiçbir alçalma duygusuna kapılmadan izin veriyor. Coşmadığı zamanlar onlara karşı tavırları hepsinden on beş yaş büyük bir abla gibi. Ama coşmadığı zamanları var mı Vera Pavlovna'nın? Doğrusunu söylemek gerekirse sürekli olarak onlarla birlikte koşturuyor, bin bir çeşit yaramazlık yapıyor. Onların da bundan yakındıkları yok. Tam tersine olanca gençlikleri, olanca heyecanlarıyla katılıyorlar her tür yaramazlığa. Galoplar, valsler, valsler basbayağı koşturmaları izliyor. Sonra piyano, sonra şarkılar, sonra kahkahalar, her türden gevezelikler. Ama ille de piyano ve şarkılar. Ve bütün bu çocukça şeyler gençlerin Vera Pavlovna'ya duydukları saygı ve hayranlığı kesinlikle azaltmıyor. İnsanın keşke herkes ablasına böyle saygı duysa ya da çok iyi olduğu halde böylesi sevgilerden, saygılardan uzak olan annesine aynı duyguları duysa diyesi geliyor. Bununla birlikte şarkı söylemeye de yaramazlık diyemeyiz herhalde. Gerçi bazen yaramazca söylenen şarkılar da olmuyor değil. Ama bu yine de böyle. Öte yandan Vera Pavlovna çoğu zaman ciddi şarkılar söylüyor. Şarkı söylemiyorsa eğer piyanosu ciddi oluyor. Neredeyse soluk almaya korkarcasına dinliyorlar. Bu gençlerden biraz daha yaşlı, yani kendi yaşlarında konukları da oluyor arada bir. Çoğu Lopuhov'un eski arkadaşları ya da arkadaşlarının arkadaşları. Bunların arasında iki de genç profesör var. Tanıdıkları bu insanlar arasında hemen herkes bekar. Bir tek Mertsalovlar evli. Lopuhovlar pek sık konukluğa gidemiyorlar. Neredeyse bir tek Mertsalovlar var gidip geldikleri. Bir de Mertsalova'nın annesi babası. Bu temiz yürekli ihtiyarcıkların hepsi de önemli görevlerde olan bir sürü oğulları var. Bu bakımdan Vera Pavlovna onların evinde hemen her çevreden çeşit çeşit insan görüyor. Ufukları geniş, özgür, eylem dolu bir yaşam. Ve galiba biraz da zevkine düşkünlük var. Uyandıktan sonra yumuşacık bir yatakta keyifli keyifli bir süre daha yatmalar, kaymaklar, kaymaklı turtalar. Bu yaşamı çok seviyor Vera Pavlovna. Ama dünyada bundan daha iyi bir yaşam olur mu? Vera Pavlovna'ya da henüz olmazmış gibi geliyor. Gençliğin bu başlangıç döneminde ben de hiç sanmam ki bundan daha iyi bir yaşam olsun. Ama yıllar geçiyor ve yaşam daha da güzelleşiyor. Şimdilik pek az insana böyle şeyler sunan yaşam gelişmesini gerektiği biçimde sürdürürse bir gün bütün insanlar aynı güzellikleri yaşayacak. Bir gün artık yaz sonlarıydı. Kızlar hep yaptıkları gibi pazar günü kent dışına bir piknik yerine gitmeye hazırlandılar. Yazın hemen her bayram kayık kiralayıp adalara giderlerdi. Vera Pavlovna da bu gezilerinde onlara katılırdı. Ama bu kez Dimitri Sergeyiç de geliyordu. Bu nedenle de gezi birdenbire olağanüstü bir nitelik kazanmıştı. Onun bu gezilere katılması pek seyrek görülen bir olaydı. Bu yaz bu ikinci gezisi olacaktı Dimitri Sergeyiç'in. Atölye çalışanları durumu öğrenince çok sevindi. Demek ki Vera Pavlovna her zamankinden daha neşeli olacak ve gezi bu kez çok eğlenceli geçecekti.
O pazar gününü bir başka biçimde geçirmeyi tasarlayanlar planlarını değiştirdiler ve ne yapıp edip bu eğlenceli geziye katılmayı kararlaştırdılar. Katılanların çokluğu nedeniyle dört yerine beş büyük kayık tutmak zorunda kaldılar. Hatta bu da az geldi, altıncı bir kayık daha kiraladılar. Topluluk elli kişiden fazlaydı. yirmiden fazla terzi kız, kızlardan yalnızca altısı katılmamıştı geziye. Üç yaşlı kadın, on kadar çocuk, analar, bacılar, erkek kardeşler, kızlardan üçünün nişanlısı, biri bir saatçinin yanında kalfa, biri esnaftan bir genç, biri de taşra okullarından birinde öğretmen. İlk iki nişanlı davranışları ve görgüleriyle üçüncüden hiç de geri kalmıyordu. Ayrıca her meslekten beş genç daha. Aralarında iki subay bile var. Sekiz kadar da üniversitenin çeşitli fakültelerinden. Bu arada tıp fakültesinden de öğrenci. Yanlarına dört büyük semaver, bir sürü ekmek ve başka unlu yiyecekler, inanılmaz miktarda soğuk dana söğüş ve daha bir yığın başka yiyecek almışlardı. Şaşacak bir şey yoktu bunda. Hepsi genç insanlardı. Açık havada koşup oynayacaklar ve kurt gibi acıkacaklardı. Yarım düzine kadar da şarapları vardı. On beşini gençlerin oluşturduğu elli kişilik bir topluluk için bu hiç de fazla sayılmazdı. Gerçekten de piknik tam bekledikleri gibi neşeli oldu. on altı çift olup dans yaptılar. on iki, on sekiz hatta bir kezinde yirmi çift olup kadril yaptılar. yirmi iki çift oluşturmayı bile başararak çeşitli açık hava oyunları oynadılar. Ağaçlar arasında üç salıncak kurdular. Bütün bunlar arasında bol bol yediler, çay içtiler. Bu arada topluluğun yarısı Dimitri Sergeyiç'in iki genç üniversite öğrencisiyle başlattığı bir tartışmayı bile dinledi. Ancak yarım saat, yo daha az, çok daha az dinleyebilmişlerdi bu tartışmayı. Dimitri Sergeyiç ve bütün genç dostlar arasında en samimi olduğu bu iki genç birbirlerinde sekterlik, reformistlik ve burjuva ideolojisi arıyorlardı. Bunlar genel kusurlardı. Ayrıca herkesin de bir özel kusuru bulunduğu ortaya çıktı. Öğrencilerden biri romantizmle, Dimitri Sergeyiç şematizmle, öteki öğrenci ise rigorizmle suçlandı. Tartışmaya katılmayan kimselerin böylesi keşiflerin yapıldığı bir ortama beş dakikadan fazla dayanamayacağı açıktı. Bu kimi zaman tartışanlar için bile böyleydi. Nitekim romantizmle suçlanan öğrenci de ancak bir buçuk saat dayanabildi ve apar topar dans edenlerin yanına kaçtı. Ancak kaçması tartışmada yenilgiye uğramasından değildi. Reformistin birine, hatta orada olmadığım halde galiba bana öfkelenerek ve bu arada öfkelendiği kişinin yaşının pek genç olmadığını da bilerek bağırdı. Bakın aklı başında çok dürüst bir kadından geçenlerden duyduğum bir sözü aktarayım. Bu hanıma göre bir insan düşünce dürüstlüğünü, yüce ülkülere bağlılığını ancak yirmi beş yaşına kadar koruyabilirmiş. Romantik gencin şansı yokmuş anlaşılan. Çünkü tam o sırada tartışmacılara yaklaşan subay, sözünü ettiğiniz hanımın kim olduğunu biliyorum ben dedi. Bayan ne, değil mi bu? Ben de vardım kendisi bu sözü söylerken. Evet, dediğiniz gibi aklı başında, dürüst bir insandır kendisi. Ama işte o anda foyasını meydana çıkarıvermişler ve kendisinin daha yarım saat önce yirmi altı yaşına girmekle övündüğünü açıklamışlardı.
Herkesle birlikte nasıl kahkahalarla güldüğünü hatırlıyorsunuzdur herhalde. Bayan Ne ile ilgili bu küçük öyküye dört tartışmacı da güldü ve romantizmle suçlanan genç de bu sırada kahkahalar ata ata dans edenlerin yanına kaçtı. Gel gelelim bu kez de subay onun yerini aldı ve ta çay zamanına kadar ötekini de bastıran ateşli tartışmalar sürüp gitti. Üstelik subay romantikten de acımasız çıktı. Rigoristle şematik üzerine yüklendikçe yüklendi. Ancak bütün bu ataklığı kendisinin de akustik kompçulukla suçlanmasına engel olamadı. Çaydan sonra subay, henüz düşünce dürüstlüğü ve ülkülere bağlılık yaşını geride bırakmamış bir insan olarak kendi yaşıtları arasına katılmak istediğini söyledi. Onu Dimitri Sergeyiç izledi. Rigorist de ister istemez onlara katıldı. Tartışmacılar gerçi danslara katılmadılar ama onlar da açık hava oyunları oynadılar. Bu arada erkekler arası engelli koşu düzenlendiğini gören üç düşünürümüz spor alanında gerçekten başarılı olduklarını kanıtladılar. Subay hendek atlamada birinci oldu. Dimitri Sergeyiç bunca güçlü olmasına karşın subayın gerisinde kalmayı kendine bir türlü yediremedi. Derecelemede Rigorist'ten sonra yer almayı umuyordu Dimitri Sergeyiç. Rigorist'ten sonra. Çünkü bu adamı yenebilmek olanaksızdı. Subayla kendisini bir arada rahatça havaya kaldırıyor ve yere yatırıyordu. Ama bu ne Dimitri Sergeyiç ne de subay için onur sorunu oluyordu. Çünkü Rigorist tanınmış bir atletti. Dimitri Sergeyiç'e yalnızca subaya yenilmek dokunuyordu. Aşağılanmış duyuyordu bu yüzden kendini. Belki beş kez ard arda güreş tuttu subayla ve beş kezinde de yenildi. Gerçi subay da az zorlanmamıştı onu yenmek için. Ama sonuç Dimitri Sergeyiç için yenilgiydi. Nihayet altıncı tuştan sonra Dimitri Sergeyiç en güçsüzleri olduğunu kabul etmek zorunda kaldı. Artık hiçbirinde kıpırdayacak hal kalmayınca düşünürlerimiz çimenlere uzanıp tartışmalarını kaldıkları yerden sürdürdüler. Bu kez kompçulukla suçlanan Dimitri Sergeyiç, şematizmle suçlanansa subaydı. Rigorist yine rigorist olarak kalmıştı. Gecenin on birinde dönüş yolunu tuttular. Yaşlılar ve çocuklar kayıklarda uyuyup kalmışlardı. Bereket versin yanlarında kalın hırkalar ve sıcak tutan giyecekler vardı. Uyumayanlar kayıklarda da sürdürdüler şamatalarını ve ta evlerine varana kadar kahkahalar, şakalar bitmek bilmedi. yedi. İki gün sonra sabah çayında Vera Pavlovna kocasına yüzünün rengini beğenmediğini söyledi. O da gerçekten de bu gece pek iyi uyuyamadığını, dün akşamdan beri de kendini iyi hissetmediğini söyledi. Ama bir parça üşütmenin dışında bir şey olduğunu sanmıyordu. Piknikte koşu ve güreşten yorgun düşüp çimenlerin üzerine yattığı sırada üşümüştü herhalde. Dikkatsizliğinden dolayı kendine sövdü. Vera Pavlovna'ya da gerçekten meraklanacak bir durum olmadığını, içinin rahat etmesini söyledi ve her günkü gibi dersleri için evden çıktı. Akşam çayında rahatsızlığının galiba geçtiğini söylediyse de ertesi sabah düşüncesini değiştirdi. Birkaç gün evde yatıp dinlense hiç fena olmayacaktı. Zaten dün gece de telaşlanmış olan Vera Pavlovna bu kez iyice korktu ve hemen bir doktor çağırmayı önerdi. Ama Dimitri Sergeyiç kendisinin de doktor olduğunu, eğer bir tedavi gerekiyorsa bunu kendisinin de yapabileceğini ama şimdilik tedaviye falan gerek olmadığını söyleyerek ona engel oldu. Yine de Vera Pavlovna ayak direyince, Kirsanov'a bir pusula göndererek önemli bir rahatsızlığının olmadığını, yalnızca karısının arzusunu yerine getirmiş olmak için kendisinin bir zahmet onlara kadar uğramasını rica ettiğini yazdı. Pusula böyle olunca Kirsanov da onlara gitmekte hiç acele etmedi. Öğleye kadar hastanede kaldı. Lopuhov'lara ise ancak akşam saat altıya doğru gelebildi. Hayır Alexander, meğer seni çağırmakla çok iyi etmişim dedi Lopuhov. Evet, bir tehlike yok ve galiba olmayacak da ama ciğerlerimde iltihap var. Kuşkusuz sen olmasan da iyileşebilirim. Ama yine de bana göz kulak olsan fena olmaz. Vicdanımın rahat olması için gerekiyor bu. Çünkü ne de olsa senin gibi yapayalnız yaşayan kaşarlanmış bir bekar değilim. Kirsanov arkadaşını uzun uzun muayene etti. Göğsünü dinledi. Sonunda ikisi de aynı sonuca vardılar. Evet, Lopuhov yanılmıyordu. Gerçi tehlike yoktu ve herhalde ileride de olmayacaktı. Ama yine de ciğerler bayağı iltihaplıydı. Lopuhov'un sekiz on gün kadar evde yatması gerekiyordu. Evet, hastalığını biraz ihmal etmişti. Ama yine de tehlikeli bir durum yoktu. Kirsanov'un Vera Pavlovna'yı teselli etmek için epey dil dökmesi gerekti ve sonunda Vera Pavlovna kendisine yalan söylemediklerine inandı. Hastalık herhalde tehlikeli değildi. Hatta tehlikeli olmak şurada dursun, herhalde ağır bile sayılmazdı. Ama dikkatinizi çekerim, kesinlikle değil de herhalde. Herhalde denen pek çok şeyin tatsızlıkla sonuçlandığına az mı rastlanıyor? Kirsanov hastayı günde iki kez yoklamaya başladı. İkisi de hastalığın tehlikeli olmadığını görüyordu. Dördüncü gün sabah Kirsanov Vera Pavlovna'ya, "Dimitri'nin durumu gayet iyi Vera Pavlovna" dedi. "Belki üç dört gün daha bu ağır durumunu sürdürür ama korkmayın. Dünden daha ağır olmaz. Sonra da yavaş yavaş iyileşir gider. Yalnız Vera Pavlovna, size çok ciddi bir şey söylemem gerekiyor. Sizin hakkınızda. Durumunuz kaygılandırıyor beni. Kaç gecedir uyumamakla hiç doğru yapmıyorsunuz. Ona gece boyunca başucunda oturacak bir refakatçi gerekmiyor. Hatta artık ben bile gerekli değilim. Böyle yapmakla boş yere kendinizi harap ediyorsunuz. Baksanıza sinirleriniz şimdiden perişan olmuş durumda." Kirsanov nice haklı gerekçeler sıraladıysa da Vera Pavlovna bildiğinden şaşmadı. Hayır, dünyada kabul edemezdi böyle bir şeyi. Asla kabul edemezdi. Evet, kendisi de görüyor durumu. Ama kocasını gece boyunca nasıl yalnız başına bırakabilirdi? En sonunda da şunları söyledi. Bütün bu söylediklerinizi bana daha önce kocamın da söylediğini biliyorsunuz. Eğer elimden geliyor olsaydı sizin değil herhalde onun sözünü dinlerdim. Ama yapamıyorum işte. Gerekçenin böylesine verilebilecek bir yanıt olamazdı. Kirsanov da ne yapsın? Başını salladı ve gitti. Akşam saat onda yeniden geldiğinde Vera Pavlovna ile birlikte yarım saat kadar hastanın başında oturdu. Sonra hadi bakalım Vera Pavlovna dedi. Siz artık yatmaya gidin. Bu ikimizin de ricası sizden. Hastanın başında bu gece ben kalacağım. Vera Pavlovna utanmıştı. Çünkü kendisi de az çok, ne az çok, doğrusu biliyordu hastanın başucunda gece boyunca oturmasına gerek kalmadığını. Oysa şimdi işi başından aşkın bir adam bu görevi üstleniyordu. Evet, nasıl açıklanacak bu durum? Madem beklemek gerekmiyormuş. Gerekmiyor ha? Kim bilir belki de. Hayır, bir tanemi yalnız bırakamazdı. Gece boyunca neler olabileceğini kim bilebilirdi? Hem her şey bir yana, canı çay çekebilirdi, su içmek isteyebilirdi. Kibar insandır. Arkadaşını uyandırmaya çekinebilir. Hayır, kendisi oturacak kocasının başında.
Başkasına bırakamaz onu. Kirsanov'a buradan bir yere gitmeyeceğini, yorgun olmadığını, hem gündüzleri dinlenmeye bol bol fırsatı olduğunu söyledi. Madem öyle sizi buradan götürmek zorundayım. Bağışlayın ama yapmak zorundayım bunu. Ve Kirsanov kendisini elinden tutup neredeyse çekercesine yatak odasının kapısına kadar götürdü. Sana karşı çok mahcubum Alexander, dedi Lopuhov. Gerekli olmadığını bildiğin halde bir hastanın başucunda bütün gece oturmak. Çok sağ olasın dostum. Madem yalnız bırakmaya korkuyorsun, bari bir hasta bakıcı tutalım dedim. Ama kendisini buna bile ikna edemedim. Kimseye güvenemiyor. Sana bakmak için kendinden başka kimseye güvenemediğini görmeseydim, rahatımı bozup da buraya gelir miydim sanıyorsun? Ama şimdi uyuyacaktır sanırım. Gerçekten de Vera Pavlovna'nın kendini yatağa bırakmasıyla uyuması bir oldu. Üç gece uykusuz kalmak o kadar önemli olmayabilirdi. Kaygılanmak da tek başına o kadar önemli değildi. Ama uykusuzluk kaygıyla birleşince ve buna bir de gündüzleri yeterince dinlenememek eklenince durum değişirdi. Vera Pavlovna bu şekilde iki üç uykusuz gece daha geçirirse herhalde kocasından daha ağır hasta olacaktı. Kirsanov hastanın başında üç gece daha geçirdi. Bu süre içinde yatıp güzelce uyuduğu için de hiçbir yorgunluk duymadı. Yalnız Vera Pavlovna'nın ani bir baskınla kendisini uyurken yakalamaması için kapıyı içeriden kilitliyordu. Aslında Vera Pavlovna onun nöbetlerinde uyuduğundan kuşkulanıyordu. Ama yine de içi rahattı. Doktor değil miydi? Ne zaman uyuyup ne zaman uyanması gerektiğini herhalde ondan daha iyi bilirdi. Vera Pavlovna şimdiki sakinliğine daha önce kavuşamadığı için utanıyordu. Böylece işi başından aşkın bir adamı hiç rahatsız etmemiş olurlardı. Bir daha hastanın başında beklemeyeceğine, yatıp dinleneceğine ilişkin nice yeminler ettiyse de artık Kirsanov ona inanmıyordu. Suçlusunuz Vera Pavlovna. Bu yüzden de cezanızı çekmelisiniz. Artık size inanmıyorum. Ama dört gün sonra hasta artık Vera Pavlovna'nın da iyice inanabileceği biçimde değişti ve hasta olmaktan çıktı. Vera Pavlovna'nın kocasının hastalığı konusundaki kuşkularında ne denli ileri gittiği günbegün ortadaydı. O akşam üç kağıt oynadı. Lopuhov yarı yatar yarı oturur durumdaydı. Sesi bile eski gümbürtüsüne kavuşmuştu. Kirsanov artık gece nöbetlerini bırakabilirdi. Nitekim Lopuhov'lara bundan böyle nöbete gelmeyeceğini söyledi. Vera Pavlovna, Alexander Matyevich dedi. Sorabilir miyim size beni neden unuttunuz? Evet, özellikle beni. Dimitri ile aranız iyi. O size sık sık uğruyor. Ama siz neredeyse altı aydır bize hiç uğramadınız. Ancak bu hastalık işi çıktı da görüşebildik. Oysa ilk günlerde sizinle dostluğumuz çok iyiydi. İnsanlar değişiyor Vera Pavlovna. İşlerim korkunç yoğun. Ancak benim için övünç verici bir şey bu. Hemen hemen kimseye gidip gelmiyorum. Zamanım yok. Biraz da tembellik var. Sabahın dokuzundan akşamın beşine kadar hastanede ve fakültede o kadar yoruluyorum ki üzerimden resmi elbiseyi çıkarıp rahat bir sabahlık giymekten başka hiçbir şey düşünemiyorum. Dostları ziyaret güzel bir şey ama sabahlığımı giyip bir sigara tüttürerek divana uzanmak çok daha güzel bir şey. Lütfen bana kızmayın. Gerçekten de Kirsanov iki yıl aşkın bir süredir Lopuhov'lara hemen hiç uğramamıştı. Nitekim siz okurlarım da Lopuhov'ların sık ziyaretçileri arasında da seyrek ziyaretçileri arasında da onun adının geçtiğini görmediniz. Seyrek ziyaretçilerin de seyreği, en seyrek ziyaretçileriydi çünkü Kirsanov.